GTA San Andreas oynarken hiç dikkat ettiniz mi? Ofis Memur Hernandez'in hiçbir zaman sesini duymuyoruz. Aslında dikkatli bir oyuncuysanız Memur Hernandez'in sesini duyuyoruz arkadaşlar. Eğer grafiti boyama görevini yaptıktan sonra oyunu kaydedip dışarı çıkarsanız bir telefon alacaksınız. Bu telefon Memur Hernandez tarafından geliyor.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Memur Hernandez'in sesi böyleymiş. Gerçekten garipmiş. Ne yazık ki başka hiçbir yerde konuşmuyor kendisi. Siz Memur Hernandez'in sesini nasıl buldunuz? Bu arada biz bu videoyu çekerken oyunda da garip olaylar oluyor. Biraz önce Sweet'in arabasını çaldılar. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.